Dişlerimizi zehirle mi temizliyoruz? Senelerden bu yana her birimiz daha güzel gülüşlere ve daha beyaz dişlere sahip olmak adına durmadan dişlerimizi fırçalıyoruz. Hemen her evde en çok duyulan söz "Haydi yavrum dişlerini fırçaladır." Anne babalar olarak bu sözü söylerken çocuğumuza zarar veriyor olabilir miyiz? Diş macunlarının içinde yer alan maddeleri hiç düşündünüz mü? Düşünmediyseniz artık düşünmenin zamanı geldi. Marketlerde birçok marka diş macununu yan yana görmekteyiz. Hepsine birden zehirli demek mümkün değil elbette. Ancak biz bu videoda bazı diş macunlarının içeriğindeki çok tehlikeli zehirli maddelerden bahsetmek istiyoruz. Bu maddeleri öğrendikten sonra diş macunu alırken içeriğinde ne olduğuna mutlaka bakmalısınız. Doğadaki Sağlık ekibinin sizler için hazırladığı bu videoyu izlediğinizde her gün vücudumuzu kendi ellerimizle azar azar zehirlediğimizi görüp çok şaşıracaksınız. Sadece sizleri endişelendirip böyle bir halde bırakmayacağız. Çünkü hiçbir zararlı kimyasal madde barındırmayan, evinizde yapabileceğiniz, üstelik de ağız ve diş sağlığınız için çok faydaları olan evde kolayca diş macunu nasıl yapılır videomuzun hazırlık çalışmaları da devam ediyor. Önümüzdeki haftalarda bu videomuzu yayınlayacağız. Kaçırmamak için lütfen sağ alt köşedeki kutucuğu işaretleyip kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Diş macunu yaklaşık iki bin beş yüz yıldır insanlığın kullandığı bir ürün. Bilinen en eski diş macunu formülü Antik Mısırlılara ait. Mısırlıların macun formülü milattan önce beş yüzlü yıllara dayanıyor. Antik Mısırlıların diş macunu formülü nane çiçeği, tuz ve biber karışımıydı. iki bin beş yüz yıl önceki bu diş macunu diş etlerinde kanamalara neden olmasına rağmen işe yarıyordu ve hatta günümüzün macunlarından daha az zararlı olduğunu çok rahatlıkla ifade edebiliriz. Günümüz dünyasında kullanılan diş macunlarının içinde ise zararlı kimyasal maddeler var. En büyük tehlike ise özellikle küçük çocukların bu maddelerin önemli bir kısmını yutuyor olmaları. Yutmayıp ağzını çalkalayanlarda ise bu tehlikeli maddeler dil ve ağız mukozasından vücutlarına geçiyor. Konuyu daha iyi ve detaylı anlayabilmek için diş macunlarının içeriğinde bulunan maddelere bir göz atalım. Diş macunlarının içeriğinde dikalsiyum fosfat, sodyum metafosfat, zirkonyum, sodyum lauril sülfat, sodyum karboksimetil, selüloz, karajenen, ksantin, alginat, gliserol, sorbitol, propilen, glikol, alkol, triklosan, benzoat, formaldehit ve florür bulunabilmektedir. Şu an ekranınızdaki resimler Türkiye'de marketlerde her zaman önümüze çıkan bazı diş macunlarının içindeki ürünleri gösteriyor. Bunların bazılarını hepimiz evlerimizde de kullanıyoruz. Dikkat ederseniz macunların içerisinde potasyum nitrattan titanyum diokside, sodyum hidroksitten sodyum glukonata kadar vücudumuza sokulmaması gereken sayısız kimyasallar bulunuyor. Şu an gördüğünüz resimde ise çocuklar için üretilmiş bir diş macununun içerisindeki maddeleri görüyorsunuz. Çinko sitrat, sodyum lauril sülfat, selüloz, propilen glikol, laktik asit, P E G diye kısaltılmış polietilen glikol ve daha adını bilmediğimiz maddelerle dolu diş macununu çocuklarımız her gün kullansın diye onlara ısrar da ediyoruz.
Bu videoda sadece sodyum florür, sodyum lauril sülfat ve triklosan adlı kimyasalların zararlarını anlatmak istiyoruz. Diş macunlarındaki en zehirli madde florürdür. Çoğu diş macunundaki en tehlikeli madde olan florür, sinir sistemini olumsuz yönde etkilemektedir. Sodyum florür, yeryüzünde yaygın olarak bulunan doğal ve suda çözülebilen bir zehirdir. Renksiz, kokusuz ve tatsız olması nedeniyle on dokuzuncu yüzyılda fare ve haşere zehri olarak kullanılan florür, günlük yaşamımızda diş macunları, gargaralar, ciklet, bir takım hazır gıdalar ve ilaçların içeriğinde karşımıza çıkan bir maddedir. Florür, bunların dışında şebeke sularında, tavuk bulyonda, hazır çorbalarda, bebek mamalarında, gazlı içeceklerde, teflon tavalarda, hazır meyve sularında, paketli ya da işlenmiş gıdalarda ve sigarada da bulunmaktadır. Peki florürün zararları nelerdir? Bazı diş macunlarında bolca bulunan sodyum florürün etkilediği organların başında epifiz bezi gelir. Epifiz bezi ya da pineal gland zihnimizin algı merkezidir. Bir bezelye tanesi büyüklüğünde olan bu minik organ epifiz, beyindeki sağ ve sol lobun tam ortasında bulunur ve hipofiz bezinin arkasındaki küçük bir oyuğun içine yerleşmiştir. Epifiz bezi D M T, serotonin ve melatonin hormonlarının salgılanmasından sorumludur. Bu hormonların önemine kısaca bir göz atalım. D M T yani dimetil triptamin, diğer bir deyişle ruh molekülü epifiz bezi tarafından uyku sırasında salınır. İnsanda en çok doğum ve ölüm anında salgılanan bu hormon insan bilinci üzerinde çok etkilidir. Serotonin, insanda mutluluk, canlılık ve zindelik hissi veren bir hormondur. Eksikliğinde depresif, yorgun, sıkılgan bir ruh hali görülür. Bu nedenle mutluluk hormonu olarak da bilinir. Melatonin ise biyoritim üzerinde etkilidir. Vücutta birçok biyolojik ve fizyolojik süreci etkilediği bilinen melatonin hormonu uyku bozukluklarından psikolojik rahatsızlıklara kadar pek çok durumu doğrudan etkilemektedir. Peki epifiz bezinin en büyük düşmanı nedir? Bu sorunun cevabı pek çok diş macununun içerisinde bolca bulunan florürdür. Yapılan araştırmalar epifiz bezinin tıpkı bir mıknatısın demiri çektiği gibi florürü kendisine çekerek işlevini kaybettiğini göstermiştir. Florür biyobirikimli kimyasallar arasındadır. Yani vücuda girdikten sonra yok olmaz ve vücuda ilave ettikçe birikmeye devam eder. Sürekli kullanıldığında içindeki kimyasallar insanı yavaş yavaş zehirleyip beyin gücünü ciddi ölçüde azaltır. Sodyum florür nörotoksik bir madde olup en çok epifiz bezine zarar vermesine ilaveten tüm beyin ve sinir hücrelerini de etkilemektedir. Florür aynı zamanda beyinde düşük zekaya ve algılama bozukluğuna neden olmaktadır. Alzheimer benzeri hafıza rahatsızlıklarıyla florür arasında ciddi ilişki olduğuna dair şüpheler bulunmaktadır. Sodyum lauril sülfatın zararları. Diş macunlarında ya da şampuanlarda sıklıkla kullanılan sodyum lauril sülfat, kısaltılmış haliyle S L S, Hücrelere tahribat verebiliyor. Ağız bölgesinde oluşan aftların daha da artmasına neden oluyor. Emilip kana karıştığı takdirde vücuttaki organlarda bulunan hastalıkların iyileşmesini engelleyebiliyor. Bu madde fabrikalarda boru temizliğinde bile kullanılan bir maddedir. Bir diğer zehir triklosan. Birçok diş macununda bulunan bir diğer zehirli madde triklosandır. Yapılan araştırmalar triklosanın tiroid hormonlarına zarar verdiğini kanıtlamıştır. Böcek ilacı olarak da bilinen triklosan, diş eti iltihabını önleme becerisi olduğu için bu alanda sıklıkla kullanılmaktadır. Triklosanın anne karnında bebeğe zarar verdiği, anne karnındaki bebeğin yeterli oksijeni almasına engel olduğu, bunun bebeklerin beyinlerinde ve karaciğerlerinde hasarlara sebep olduğu ifade edilmektedir. Peki ne yapmalıyız? Öncelikle içeriğindekiler bölümünü dikkatlice okuyarak içme suyunuzda, diş macununuzda, gargaranızda ve cikletinizde sodyum florür gibi zehirli maddelerin bulunup bulunmadığına bakmalısınız. Ne olduğunu bilmediğiniz maddelerle dolu ürünleri kullanmaktan vazgeçerek sağlığınız için çok önemli bir adım atmış olacaksınız. Florürlü yiyecekleri, içecekleri ve florürlü diş macunlarını hayatınızdan çıkarınız. Florürlü suları içmeyiniz ve yemeklerinizde asla kullanmayınız. Kendi diş macununuzu evde yapabilirsiniz. Ekonomik gücünüz el veriyorsa organik ve doğal katkılı diş macunları kullanabilirsiniz. Doğal bir bitki olan ve kimyasal madde içermeyen misvak çubuklarını da diş temizliğinde kullanabilirsiniz.